Merhaba arkadaşlar, YouTube sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir e, gezi çekimi gerçekleştireceğim. Bugün yine bir e, Tekirova taraflarında e, rota belirlendi. Tabii nerelere gideceğimizin tam e, net bilgisinde değilim. Ama e, gezeceğimiz yerleri zaten sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ben bu gezi işini çok sevdim. <laughs> Ve böyle e, vloglara da devam edeceğim gibi geliyor bana arkadaşlar. E, şu an gördüğünüz gibi yapraklar falan döküldü. Havalar e, biraz soğudu. Ama tabii Antalya yine e, sıcak. Yine içimizde yarım kollular. İnşallah bugünkü gezimiz de çok güzel olacak. Eminim buna arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi yürüyüşe başladık. Gördüğünüz gibi böyle küçük köpeklerimiz de var. Tatlı tatlı köpeklerimiz de var. <laughs> Böyle.
Yeni asfalt yapmamışlar.
Evet, yolculuğumuza başladık arkadaşlar. İnşallah çok eğlenceli olacak. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle biraz yürüdük. Çok terledik. Dediğim gibi Antalya'nın havası böyle. Bir yandan soğuk, bir yandan sıcak. Şimdi böyle biraz yukarıya çıktık. Ve manzara bu şekilde. Şimdiden yoruldum. Ama çok zevkli gerçekten. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, yürümeye devam ediyoruz şimdi. Şöyle.
Durmak istiyorsak durabiliriz.
Şöyle.
Daha iki saatimiz var o söylediğim yere.
Ay. İnşallah bu müziklerden dolayı telif yemem. <laughs> Arkadaki müziklerden dolayı. Ben biraz hızlı yürüyeyim. Şöyle. Şöyle. Evet, burada küçük köpeğimizle birlikte. Evet arkadaşlar. Dün e, acayip yağmur yağdı Antalya'da. Bildiğiniz topraklar yumuşacık olmuş. Böyle yürürken ayaklarım resmen toprağın içine gömülüyor gibi hissediyorum.
Evet. Dün öyle yağmur yağdı ve biz de bugün o kadar çok böyle kalın kalın kıyafetler aldık ki yanımıza. Şimdi birazdan e, onunla, onunla ilgili konuşuyorduk işte. Dün yağmur yağdı. Bugün işte e, hava soğuk olacak diye herkes tabii e, kalın kalın kıyafetler giymiş. Ama tabii Antalya böyle. Bir yandan yağmur yağar, bir yandan e, güneş açar. Ve şu an bildiğiniz hava yirmi beş derece ve felaket sıcak. Tabii bir de yürüyoruz. Şu an yukarıya doğru yürüyoruz arkadaşlar. Kolay değil tabii yürü, yürüme. Şöyle.
Hani sahip çıkmak için, anladın mı?
Evet.
Yoksa Burdur'da falan olacak.
Gayet keyifli bir yürüyüş bence. Hem spor, hem keşif, hem güzel arkadaşlıklar kurulduğu bir gezi diyebilirim. Birçok arkadaş edindim burada. Bu gezi sayesinde gerçekten çok iyi arkadaşlıklar edindim arkadaşlar.
Aşağıda koy var zaten. Çocuklar su içsin, devam edelim.
Şöyle manzarayı göstereyim. Şimdi mola veriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle sahile doğru geldik.
Normalde burası çok kalabalık oluyor.
Gördüğünüz gibi. Oh.
Burası Kleopatra.
Ve Kleopatra koyu burası. Evet arkadaşlar, burası Kleopatra koyuymuş. Gördüğünüz gibi sahile indik.
Tarihi.
Ve süper bir yer.
Ya.
Ve şurada şöyle bir salıncağımız da var. Ya Antalya eşsiz, muazzam bir yer. Yani gerçekten keşfet keşfet bitmiyor Antalya. Ve Antalya'nın biliyorsunuz güzelliği saymakla bitilmiyor arkadaşlar. Yani sadece mevsimi değil. Her, her şeyi diyebilirim yani.
Tamam tamam çekeceğiz çekeceğiz. Fotoğrafları çekeceğiz, tamam.
Evet, şimdi salıncak ve sallanacağız.
Çekiyor.
<laughs> Şimdi fotoğraf çekineceğiz arkadaşlar. Yerim ya. Tatlış.
Çok güzel.
<laughs> Aa, tatlı seni ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle manzarayı da çekeyim. Oh, manzara mükemmel. Ama bildiğiniz pestilimiz çıktı. Şöyle. Oh. Yürümeye devam. Evet. Nefes nefese. Ama şu doğanın güzelliği eşsiz arkadaşlar. Mükemmel.
Evet, yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir konakladık, bir yerde durduk. Ee, yine fotoğraf çekindik. Ve yine manzaraya doğru yürümeye devam ediyoruz. Evet, biraz yokuşlu yollar. Bir yokuş var. İlk önce bir aşağıya iniyorsunuz. Sonra yine bir yokuş çıkıyorsunuz. Sonra yine bir aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Böyle hani yokuşlu çıkışlı yollar genelde burası. Ama e, yürümeye engel yollar değil. E, hani gayet rahat bir şekilde yürünebilecek bir yer. E, gayet rahat yani. O benim önceki gezim gibi değil açıkçası arkadaşlar. Daha taş değil yani buralar. Gayet normal yürünebilecek yollar. Şöyle manzarayı göstermek istiyorum size. Evet. Antalya'm Antalya'm. Şöyle. Hala. Uf, süper. Gerçekten arkadaşlar. Yani mükemmel diyebilirim. Yani nasıl anlatayım bilemiyorum ama şu şekilde. Evet. Yani buradan dalganın sesini çok rahat duyabiliyorum. Böyle dingin bir ses ve dalganın sesi. Doğada gerçekten hayat var arkadaşlar. Şehirden uzak. Gerçekten yani kafa dinlemek isteyenler için, şehir hayatından sıkılanlar için birebir diyebilirim. Bunu yapın, yapmayanlar için öneriyorum. Çünkü ben yapmıyordum arkadaşlar. Hani doğayı geziyordum ama hani yürümeyi de acayip seven bir insanım. Ama nasıl diyeyim, hani bir böyle gezilere hiçbir şekilde katılmışlığım yoktu. Sağ olsun arkadaşım sayesinde ilk bir gezimi tekne gezisi de yapmıştım. Ondan sonra da zaten gerisi geldi. Ee, çok keyif aldım gerçekten ve hala da devam ediyorum gezilere. Ve bundan sonraki vloglarım da aynı şekilde e, bu şekilde olacak gibi. Gezi üzerine olacak gibi arkadaşlar. Keşfetmediğim yerleri keşfedeceğim. Ve bunları sizlerle paylaşacağım. Çok güzel ya. Gerçekten yani. Mükemmel bir yerde yaşıyorum. Bu bir gerçek arkadaşlar. Gerçekten. Arkadaşlar arkadan geliyor. Çok güzel dostluklar kuruluyor.
Zaten dost canlısı bir insan olarak <laughs> hemen ortam kurabiliyorum. Arkadaş olabiliyorum açıkçası insanlarla. İletişimdeyim yani. Hemen iletişim kurabiliyorum. O yüzden hem arkadaşlık, hem gezi, hem doğa. Süper. Yani haftada bir kere de olsa bunu bence yapmalısınız diye düşünüyorum. Çok tuhafıma giderdi önceden böyle sırtına çantalarını alıp e, dağ bayır gezen insanlar hep tuhafıma gitmiştir. Ama nedense şimdi onları anlayabiliyorum. Gerçekten şehirden uzakta e, hayat daha güzel diyebilirim. Doğayla iç içe açıkçası. Mükemmel. Ben tabii uzaklaştım, bayağı önden gidiyorum. <laughs> Arkada kaldı herkes. Evet arkadaşlar, şimdi yine sahile doğru indik. Ee, burası Tekirova Koyu, yani Teke Koyu diye geçiyor. Şöyle hatta karettaların e, burada çıktığı yer yani. Tabii o dönemi biz geçmişiz. Bunların bir zamanları oluyor, yumurtlama zamanları falan oluyor arkadaşlar. Ve karettalar buradan çıkıyor. Sahile doğru. Bu şekilde. Buraya geldik. Şimdi burada tabii buralardan geldik, yani dağlardan geldik aşağıya. Birazdan burada bir şeyler yiyeceğiz. Mola vereceğiz. Çayımızı içeceğiz güzelce. Onları da çekeceğim zaten. Arkadaşlar şimdi bir yerde böyle sahilin kenarında konakladık.
Ne dedik biz sana?
Bir şeyler yiyoruz.
Muz isteyen var mı?
Evet.
Muz.
Alalım. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle. Bir şeyler yiyeceğiz. Sonra yolumuza tekrar devam edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz önce şu bölgede, orada arkadaşlar oturuyor hala şurada. Arkadaşlar oturuyor. Ben şöyle burayı göstermek istedim sizlere. Tabii orada biraz konakladık, oturduk. Bir şeyler yedik, içtik. Ondan sonra biraz dinlendik. Çünkü iki saatlik bir yürüyüş yaptık. İki saat yürüyüşün sonucunda bu koyda dinlendik. Güzel de oldu. Bir yandan deniz, sahilin dibindeyiz çünkü. Çok dalga seslerini duyuyorsunuzdur zaten. Dinlendik bayağı, müziğimizi açtık. Tabii telif hakkı yememek için müzikli bölümleri çekmedim arkadaşlar size. Bu şekilde keyif yaptık diyebilirim. Şimdi ben buraya kadar yürüdüm şu şekilde ama burada böyle kayalıklar var arkadaşlar. O taraflara doğru yürümek istiyorum ama kayalıklar şey e, yosunlanmış. Yosunlandığı için de bayağı bir kaygan. Zaten yukarıda <laughs> yürürken onu çekmedim ama yukarıda yürürken bildiğiniz yerler, e, dün yağmur yağmıştı Antalya'da dün gece. Tabii bugün çok sıcak ama dün gece yağmur yağmıştı. Bildiğiniz yerler çamurdan dolayı kaygandı. Bildiğiniz orada böyle bir kaydım, düştüm. Tırnağım hatta kırıldı falan böyle. Tabii onları çekmedim arkadaşlar <laughs> size göstermemek için. <laughs> Öyle bir şey de yaşadım. Anlayacağınız öyle bir yere geldim. Şimdi çekmek, yani şuraya gitmek istiyorum aslında ama oraya gitmek istiyorum, gidemiyorum çünkü kayalıklar çok kaygan. Ama dur bir dakika, gitmeye çalışacağım. Oo evet, çıktım. Yeah! <laughs> Evet, şu an denizin ortasındayım. <laughs> Evet, süper. Doğa ve ben. Yeah! Ben bu işi iyi çözdüm. İyi kaptırdım kendime herhalde arkadaşlar. Doğayla bu kadar bütünleşeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama ben yine de yol yakınken döneyim. Ay. Allah korusun. Dönüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi artık yavaştan güneş batmaya başlıyor. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz yürümeye. Geldiğimiz yollardan şimdi tekrardan dönüyoruz. Turumuzun sonuna geldik. Kevin de arkada. Kevin!
Öyle. Evet. Buraya tabii böyle bir sürü konaklama yapan insanlar var böyle. Çayını, çadırını kuranlar, yemeğini yapanlar falan. Bildiğiniz gelmiş. Burada kapatacağım çünkü şuradan yukarıya tırmanacağım arkadaşlar. Kapatıyorum. Evet. Of, dik bir yer olduğu için oradan düşme tehlikem olduğu için kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü tutunaraktan çıkıyorum. Ama çok yoruldum gerçekten. Bugün acayip kalori verdim. Yani yediklerimi veriyorum yani. Ama güzel bir şey. Ah, yine manzaramız. Arkadan gelenler. Gayet zevkli bir yürüyüştü arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Saçlarımı bile toplamak zorunda kaldım. Bildiğiniz dağıldım yani. Çok karizma görünüyorsunuz. <laughs>
Zaten öyleyim.
Ay.
Çok mütevazıyım. Mütevazilik paçalarımdan akar.
Şuradan yine manzarayı.
Köpeğin rengi mi değişti?
Evet. Arkadaşlar. Benimle birlikte siz de yaşayın istiyorum bu geziyi. O yüzden hani biraz uzun bir çekim olmuş olabilir arkadaşlar. Hani sıkılmayın ama gerçekten izleyin.
Kaç yaşında?
Emin olun bu geziyi siz de yapmak isteyeceksiniz. Siz de isteyeceksiniz gezmek. Ve Antalya'nın hala havası sıcak olduğu için gayet
Bizim hesabımıza göre otuz mu oluyor?
iklim koşulları gezi için müsait diyebilirim. Daha yağmurlar falan çok fazla başlamadı. Yani gündüz çok fazla yağmur yağmıyor. Genelde hep geceleri yağıyor.
Stres yok.
Bu şekilde.
İki tane köpeğimiz var şöyle. Onlar da geziye dahiller. <laughs> Onlar bile yoruldular. Biz duraklayınca o da onlar da duraklıyorlar, oturuyorlar falan böyle. Evet arkadaşlar, şimdi başlangıç noktamıza gelmiş bulunmaktayız. Yani bugünkü e, Tekirova gezimizde bitmiş bulunmakta arkadaşlar. Benim için çok keyifli bir geziydi. Gerçekten çok güzel arkadaşlıklar da kurdum. Ee, çok mutlu oldum diyebilirim yani. İnşallah sizlere de bu e, enerjiyi geçirebilmişimdir arkadaşlar. YouTube sayfama abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.